İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için T C L yirmi Plus modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir işlemdir. Herhangi özel bir işlem değildir. Herkes tarafından yapılabilir. Yalnızca sizin için paylaşılan kaynakları dikkatlice takip etmenizi öneririz. En önemlisi budur. Aynı zamanda hard reset işlemleri fiziksel arızaları gidermediği için bu noktada yetkili servis desteği almanızı da tavsiye ederiz. Hard reset yapılacak cihazın evvela bir kere tamamen şarj edilmesi gerekiyor. İşlemin yarıda kesilmemesi için bu veri kayıplarına sebep olabilir. Aynı zamanda verilerinizi güvenli ortamlara yedeklemeniz gerekiyor. Yedekleme yapılmayan veriler maalesef ki tamamen kaybolacaktır. Bunu kurtarmanın yolu maalesef ki yüzde yüz olarak mümkün değildir ve veri kurtarma işlemi son derece pahalı ve zahmetli bir işlemdir. Bu nedenle işlem öncesinde verilerinizi bir bilgisayar, S S D, hard disk, flash bellek, OneDrive, Google Drive gibi güvenli alanlara yedeklemenizi öneririz. Hard reset'e başlayacağımız cihazın güç düğmesini uzun bir süre basılı tutmamız gerekiyor. Ekrana power off butonu geldikten sonra cihazımızı kapatıyoruz. Kapandığından emin olduğumuz cihazın ses açma ve güç butonuna uzun bir süre basılı tutuyoruz. Kurtarma ekranı geldiği zaman elimizi çekebiliriz. Bu işlemi aynı zamanda bir bilgisayara bağlayarak da telefonunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda şarj çekeceği için cihazınız bilgisayara bağlandığı anda daha güvenli olacaktır. Cihazınızı bağladıktan, cihazınızın kurtarma ekranı geldikten sonra ekranda göreceğiniz terimler birden fazla olacaktır. Eğer işleminiz hard reset dışında başka bir işlemde ise bu menülere tıklamanızı önermiyoruz. Aynı zamanda T C L modellerinde de Samsung sıfırlama ara birimi olduğu için rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok basittir. Bu menüde öncelikle Wipe Data Factory Reset butonuna tıklayacağız. İşlemin ardından Factory Data Reset demeniz gerekiyor. Factory Data Reset demenizin ardından herhangi bir onay alınmadan sıfırlama işlemi başlayacaktır. Bu işlem cihaz depolama durumuna göre, performans durumuna göre, RAM miktarına ve cihazınızın teknik donanımına göre değişkenlik gösterecektir. Sabırla beklemeniz gerekiyor. İşlemin ardından ana menüye cihazınız tekrardan dönecek. Bu noktada Reboot System Now demeniz gerekiyor. Reboot System Now demenizin ardından cihazınız açılacak. Açılan cihazınızın verilerini aktardıktan sonra güvenle kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.